Sen miydin o? Yalnızlığı mıydı yoksa? Kör karanlıkta açardı paslı gözlerimizi. Dilimizde akşamdan kalan bir küfür, salonlar, piyasalar ve sanat sevicileri. Derdi günüm arasına çıkarmaktı seni. Yakanda bir amonyak çiçeği. Yalnızlığım benim. Sidikli kondesi. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Kum kapı meyhanelerine dadandık. Önümüzde altın baş, altın zincir fasulye plakisi. Ardımızda ekipler, görevliler, Hızır Paşalar. Sabah açıklarda bulunurdu leşimi. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri. Çöpçülerin ellerinle okşardım seni. Yalnızlığım benim. Süpürge saçlı. Ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Baktım gökte bir yıldız bir uçak. Bol çelik, bol yıldız, bol insan. Bir gece sevgi duvarını açtık. Düştüğüm yer öyle açık seçikti ki. Başucumda bir sen varsın, bir devrem. Saymıyorum ölüp ölüp dirildiklerimi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi.